Ara yemeği humusa başlayan yarışmacımız nohutları düdüklü tencerede haşlanmaya bırakıyor. Kırıkkale'nin neresinden?
Delice.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi deli.
İnanmıyorum.
Ben inanıyorum. Ben senin deliceli olduğuna kesinlikle inanıyorum.
Delice.
Hatta bugüne kadar söylediklerinin hepsi yalan, bu gerçek. Sen delicelisin.
Şambali'nin şerbeti için iki su bardağı şekere iki su bardağı su ekleniyor.
Zuhal Hanım'ı da gördüm, daha memnun oldum. Televizyondaki gibi görükmüyorsunuz.
Nasıl görünüyorum?
Daha güzel görüküyorsunuz ama. Şu anda.
Çok teşekkür ederim. Tam tersi olsa daha kötü olurdu.
Evet.
<laughs> Olsa daha, böylesi gene daha iyi.
<laughs> Yok. Evet.
Hiç değilse gerçeğini görünce bir hayal kırıklığı yaşıyorum.
Yok.
Ama mikser nasılmış?
Nasılım anneciğim?
Yakışıklısın vallahi.
Tabii şimdi insan uzun süre evde tıkılı kalınca bir tek kendi eşlerini falan görünce <laughs> böyle sonuçlar, düşünceler.
Annemiz hemşehrisini koruyor Zuhal Hanım.
Tabii.
Yani işte kan çekiyor da biraz bir sempati yoksa.
Yok, bu işte koruma yok.
Sempatik, yakışıklı değil.
Koruma yok bak.
Tipsiz ama, tipsiz ama sempatik. Dili var, dili dili.
Ama Zuhal Hanım, bizim Kırıkkale'nin insanları çok şeydir, dillidir gerçekten bak.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok dillidir, çok konuşkandır.
Oo ne güzel, ne güzel. Evet, plan program defterini açtı. Ee, şimdi bir...
Çok konuşkandır.
Diye önce.
Ne yapıyorsun sen? Neyle başladın? Şam...
Şimdi şerbeti koydum.
Şerbeti koydun şambali için.
Ee, hazır soğuması için.
Düdükte de ne var?
Düdüklüye nohut koydum humus için.
Ha, tamam.
Şimdilik bu kadar.
Hadi bakalım. İnşallah da böyle Antakya yöresi hakim bugün. Zaten bu hafta Kaytaz böreği yapacak gelinlerimiz.
Evet.
Ama bu hafta bakalım nasıl kayınvalidelerimiz.
Zuhal Hanım, bu hafta kayınvalidelerimizden Karadenizli var, Malatyalı var, İstanbullu var, Kastamonulu var.
Give me name, give me name. Bana isimleri söyle.
Yarınki kayınvalidemiz Elif Hanım Malatyalı ama Didim'de yaşıyor.
Dedim de.
Oh.
Deniz ürünlerine bayılırmış, bakımını da asla aksatmazmış.
Bakımlı bir kayınvalidemiz varmış. Didim'den geliyor. Ne Didim?
Deniz ürünlerine bayılırım. Her yani ne çıkarsa yerim yani deniz ürünlerinde. Bakımıma bakarım ben yani. İhmal etmem, her şeyimi yaparım yani. Biraz da belli <laughs> oluyor herhalde, bilmiyorum.
Çarşamba günü kayınvalidemiz Meryem Hanım Trabzonlu. Derneği Kadın Kolları Başkanı.
Allah gelinlerimize kolaylık versin. Bu haftanın bence zor kayınvalidesi olacak.
Kolaylık versin.
Zaten Trabzon damarı da varmış.
Of, au.
Çok boş konuşan kayınvalidelere tahammül edemiyormuş.
Trabzonluyum. Kadın Derneği Başkanıyım. Çok ve boş konuşan bilmiş kişilere tahammül edemiyorum. Sevmiyorum yani çok bilmiş insanları. Trabzon damarım vardır yani. İnşallah basmazlar. Basarsalar yandılar.
Anneciğim seninle baş edebilir mi?
Ya değil.
Yok be, siz sessiz sakin. Sizi çıtır çıtır yerler burada. Ben size söyleyeyim.
Yok yok yok.
Vallahi yok.
Aa.
Gülay Hanımcığım, annemin ismini taşıyorsunuz. Yani destek olmaya çalışacağım ama ben bile kurtaramam sizi. Siz güleceksiniz, onlar neler diyecekler. Siz güleceksiniz, onlar nasıl yüklenecekler.
Desinler.
Ah ah çok üzülüyorum şimdi de.
Belli olmaz o. Bugün, bugün bir atlatayım, ondan sonra bak sen bana.
Vallahi böyle pazartesi inşallah. Şimdi ev sahibi ve ilk gün tanışma, bir çekinme bir şey var.
Aynen.
Kibarlık. İlk gün zaten eğer ki puanlar istedikleri gibi gelmezse kayınvalidelerimizin ertesi günü içlerinden bambaşka çıkabilir.
Aynen öyle. Bambaşka bir Gülay çıkacak.
Perşembe günü kayınvalidemiz Huriye Hanım, kendisi Kastamonulu.
Aa ne güzel.
Balık sevmediği gibi şimdiye kadar hiç yememiş.
Balık hiç yememiş.
Balık.
Gerçekten yemiyormuş. Fazla Konuşmaktan hoşlanmıyormuş.
Ah, tam yerine gelmiş.
O zaman niye gelmiş? <laughs>
Balık hiç yemedim hayatım boyunca ama her çeşidini yaparım ama tatmaya yemeğe geldiği zaman yiyemiyorum. Fazla konuşmaktan sevmem ama konuşan kayınvalide, çok konuşan kayınvalidede de gıcık olurum.
Ana yemek Macar kebabı için patates ve patlıcanlar soyuluyor. Ve final günü yarışacak kayınvalidemiz Sabahat Hanım İstanbullu. Saç, baş, kıyafet konuşanlara sinir oluyormuş. Burası yemek programı, saçı niye konuşuyorsunuz diyormuş.
Ya burada neler konuşuluyor canım. Burada ben hatırlıyorum bütün hafta yemek hariç her şeyi konuşmuştuk.
Burada.
Tabii tabii güzellik, saç bakım, kıyafet, efendime söyleyeyim, cilt bakım, tabii bakım şart.
Tabii canım. Evet. Çünkü bakım da şart.
E şimdi kadınların olduğu bir yerde tabii ki de saç, baş, kıyafet konuşulur canım.
Yataktan kalkıp da mı geleceğiz? Tabii. Tabii canım.
Allah Allah.
Tabii canım. Aynen öyle.
Yani e işte bir
Bir de kadınların çok ilgi çektiği yemekten çok saç baş giyim. Değil mi?
bayılıyorlar değil mi? Tabii, tabii.
Öyle değil mi Zuhal Hanım? Öyle.
E, saç baş özel e, konulara, kıyafet konularına giren hoşlanmıyorum o tür konuşmalardan. Çok yağlı yemekleri, çok salçalı, çok tuzlu, lezzetsiz, e, kokusu ağır olan. Önce çünkü görüntü ve sonra kokusu, sonra lezzet. E, onları pek sevmiyorum. Eleştireceğim. Gereken şeyi söyleyeceğim.
Asıl büyük bomba şimdi geliyor. Bu bomba da Gülay Hanım'la ilgili. Söylüyorum.
Ay merak ettim.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Kendisi de bilmiyor herhalde.
Bilmiyorum vallahi. Hay Allah.
Daha da gül.
Ama ben öğrendim anneciğim.
Neyi öğrendi?
Saklamayı düşünüyordun ama benden kaçmaz.
Neyi öğrendi ya?
Söylüyorum.
Hadi söyle.
Gülay Hanım aşçı.
Ha mı?
<laughs>
Bunu ilk başta söylemeniz unuttunuz.
Unuttum ben.
Yemek programına geliyor fakat aşçı olduğunu unutuyor.
Çünkü daha konuşacağız ya. Daha
Tabii fincanları
Ama çünkü yemekleri o
konuşacağız ya.
konuşma.
yapmıyor.
Zuhal Hanım konuşacağız ya.
Aşçı mısınız?
on yıllık aşçılık yaptım bir şirkette, özel şirkette.
Personele mi yemek çıkarıyordunuz?
Tabii tabii.
Şu an yapmıyorsunuz.
Personel şu anda emekliyim. Ayrıldım.
Anladım. Ne güzel, tebrik ederim.
Ayrıldım.
Bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Ee, kaç yıl oldu bırakalı mesleği?
on yıl falan oldu.
Oo, bayağı eski.
on yıl oldu.
Ama on yıllık bir aşçılık geçmişi var tabii.
Tabii canım.
Alaylı mısınız, mektepli mi? Yani bir kursa bursa bir şeye, bir sertifika programa falan gitmediniz.
Yok. Yok, kursa neye gitmedim. Yok. Yok.
Anladım ama öyle on yıl da az bir zaman değil.
Öyle tabii. on yılda az bir zaman değil.
Ne, ne güzel, ne güzel ama yemekten tabii ki tamam olsun.
Hem öğlen yemeğe hem akşam mesai yemeğe.
Gene de e, diğer hanımlara nazaran daha profesyonel bir göz olarak oturacak masada.
yüz yirmi kişiye yemek yapmış Zuhal Hanım.
Oo, bayağı genişmiş personel.
Tabii. yüz yirmi kişiye yemek yaptım. Hem öğlen hem akşam.
Fazlaymış. Oo, hem öğle hem yemek.
Hem öğlen hem akşam.
E tabii şunun bunun çorbası, tatlısı, salatası, vırtı zırtı değil mi?
Her şeyse, her şeyse, her şeyse, her şeyse tabii.
Neleri çıkıyor?
Her şeyse.
Vallahi e, kayınvalideler e, dişli bir rakibeler olduğunu bilsinler.
Zaten baharda, baharda bana güvendi de geldi. Yoksa gelmezdi.
Ha, o zaman bugün siz de uzaktan da olsa maharetlerinizi ona aktaracaksınız, deneyimlerinizi.
<laughs> Aynen öyle. Yani yönlendirmek çok önemli.
Annemiz on yıllık aşçı ama tatlı sevmiyor.
Tatlı sevmiyorum evet.
Kayınvalide aşçıymış yani. Ona göre benden şey beklerdim yani. Daha güzel yemek çıkarmasını beklerdim.
Hadi kolay gelsin, öptüm sizi.
Hadi sağ ol,
Teşekkürler, sağ olun.
Bol şans.
teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İki saat on beş dakika sonra buralarda buluşalım tekrar.
Tamam, tamam hadi görüşürüz.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Hoşça kalın Zuhal Hanım. Şu ana kadar neler yaptın gelin hanım?
Şu anda şerbetimi e, tencereye kaynıyor.
Patates kızartmaları ne için?
Patates kızartması kebap için.
Düdüklüde ne var?
Düdüklüde nohut var.
Şimdi ne yapıyorsun?
Bunu da kızartacağım, hazırlıyorum.
Bu Macar kebabı nasıl bir yemek?
Macar kebabı, e, kaşarlı, beşamel soslu bir et yemeği.
Vallahi
Macar kebabı yapmak kimin aklına geldi?
Bütün yemek listesini ben hazırladım. Sonra kayınvalideme sordum, onayladı.
Kayınvalideler Macar kebabını biliyor mu?
Yani bilirler ama hani beşamel soslu olduğu için belki tercih etmemişlerdir, yapmamışlar.
biliyorlar tabii.
Anneciğim, Macar kebabını sen bile duymamışsındır.
Duymamışlar herhalde.
Gelin hanım, senin kahkahan mı meşhur?
Evet, özellikle iş yerlerinde patronlardan çok uyarı aldım bu konuda.
Hem çalış hem yap.
Nasıl yani?
Yani bazen misafirler gelirdi, şey gelirdi, tutamam kendimi, kahkaha atarım. Hep uyarırlar patronlarım beni.
Hadi bir kahkaha daha atsana. Ana yemeğe devam eden gelinimiz bezelyeleri haşlanmaya bırakıyor. Sırada ne var gelin hanım?
Sırada hamurumuzu yoğuracağız hemen.
Evet var hamuru yoğur.
Hamuru yoğurmamız lazım.
Nihayet kaytaz böreğine geçiyoruz.
Evet.
Unumuz
Kaytaz böreğini daha önceden duydunuz mu?
Kaytaz böreğini daha önce duymamıştık.
Evde yapınca hoşunuza gitti mi?
Evde yapınca hoşumuza gitti ama yapamadık değil, mayası gelmedi.
Ama yapamadınız.
Çünkü evin içindekiler acıktık acıktık dediler. on dakika mayaladık, fırına attık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.